Kled, Kled yazıp duran bir lavuk var chatte.
Duydular bunu oğlum.
Kled boş çar ya.
Fear the assassin,
Çok
Kredi boş, zor harbiden kredi.
no
situational. Ya ben oynayabiliyorum da karakter boş ya. Situational bir champ. Bayağı karşıya çok uyması lazım.
Ata binersen double kill, attan ine, binemezsen G G V P F F.
<laughs> Bence attan inip ata tekrar binmek öyle iyi oluyor. Onun da ayarları ayarları var işte.
İşte iyi ama attan indim binemedin G G V P kanka. Dur ben kendimi dinliyorum lan, benim çarım zaten, bir saniye.
Benim çarım mı?
Hexdrinker'ı çektim ya ben, Hexdrinker'ı. Ölümsüzlük hilesi yazacağım.
Terbiyesiz öldü bu.
E'ni mi yedi?
Şu aşağıdan geldi. Yumruk, yumruklarımı yedi. Amy zaten yiyor. Onu dodge'layamaz.
Bu herifin ite itemi ne benim karşımdaki peki bu terbiyesizin? Ignite Azir oynuyor bir de.
<laughs> What the fuck lan?
Bunu bir punishlememiz <laughs> lazım.
Adam disrespect'i koymuş. <laughs>
Kanka. Kafama vuruyor ama ha. <laughs> Ona bir E vursam. Ah be. Bu herif iyi biliyor galiba ya.
Dive geliyor benden ya.
Aha.
Ben dive atıyorum.
Öldüm lan ben. Aa bu ne oğlum? Neyse öldü o da. Flash Ignite yok.
Helal.
Kanka herif öldürdü beni direkt. Neyse.
O zaman Executioner mı alsak?
Ignite O P.
Helal lan Kelmut. Eyvallah kardeşim.
Benim de Ignite olsa keşke. Neyse bu herifin wave'e bak, yazıktır günahtır.
Şimdi ben Executioner alacağım o zaman ben.
<laughs> Word word chat bak, herifin kaçırdığı wave'e bakın. Bitti adamın oyunu bitti.
<laughs> Ölerek bileğini bilerek kazanıyor adam. Helal olsun.
Evet baksana oğlum wave herifin bana girdi.
Boşuna F B'nin top lane'i olmadın Asım.
<laughs>
<laughs> Klit'i boşuna benchlemedin kardeşim, helal olsun.
Güzel miymiş? Tabii biz de yapıyoruz bir şeyler. Oğlum bu Azir'in askeri sanki birazcık fazla mı uzağa vuruyor abi? Nasıl bir çar bu böyle ya? Oğlum böyle diyorsun bak, bütün Fenerler sövecek şimdi bana kanka.
Bu adamın flash'ı var lan daha. Sana sövecekler mi? Banla.
<laughs> Banla. Yok ben banlamıyorum sövenleri bana.
<laughs> Oha, sana sövenleri banlamıyor musun?
Şaka şaka banlıyorum. Lan söven görmeyeyim ha.
<laughs>
Bu matchup zor gibi geldi ya. Bana hiç kolay değil oğlum bu matchup. Ve farm yapıyorum ama adam zıng zıng vuruyor bana. Benim de adama mı vurmam lazım? Oğlum sürekli asker atıp duruyor bu herif. Bitmiyor mu W'sunun? Cooldown'u falan yok mu oğlum bu char'ın?
Var var. Mesela asker attığı zaman adama girmen lazım falan. Askerleri her zaman out position etmen lazım.
Anladım da adam sürekli asker koyuyor. Sürekli asker koyma şeyi var adamda.
Manası falan biter insanın. Üstüme E atıyor. Nasıl bir erkek bu? Aa.
Adam dövüyor seni.
Aa. Jungle difference.
<laughs>
<laughs> Base atalım.
Bu adamı kuleye altından çıkarsam multiyle ya. <laughs> Sonra dövüşsek.
O adam altı oldu, yapma abi. <laughs> Sal beni. Koyma artık asker be.
Bunun flash'ı ne zaman ya? Onu timelamak lazım.
bir ve on beş. Şu wave'i pushlasam. Abi bir askeri dodge'luyorum, oradan asker çıkıyor. Oraya Q geliyor. Aha burada mı lan Shaco? Bu hareketler ne?
İttirmesine izin vermeliyim. İttirmesine izin verirsem bu adam boku yer. Hatta ayakkabı alacağım ki adamı daha fazla yakalayayım diye.
Aynen bir freeze biter o herif.
Sırf daha hızlı out, out run etmek için adamı. Lifesteal alırım normalde de. Şunu alacağım.
Burada biri mi var ya? Bu herif niye böyle oynuyor? Ha Shaco.
<coughs> Şimdi burada hayvan gibi freeze çakacağım lavuğa. Ya öldüreceğim ya da bayağı C S'te geri düşecek diye düşün. Adam W maxliyor zannediyor beni galiba. W'lerimi atıyor. W masum.
Ölmeyeyim. Ya Trump'ım olsa keşke.
Tamam, hayvan gibi wave kaybediyor adam. Öldürmedim ama öldürmekten beter ettik lavuğu.
Şu eve yetişmem lazım. Lan midi tut, midi tut, yapma. Yapma, midi tut.
Uy, middeki wave'e bak.
Ya hayır ya. O kadar savaşa geldim. Neyse o wave durdu lan galiba.
İyi lan.
Vallahi durdu.
<laughs>
Mid, mid olduğu için galiba. Tam tam. Adamı yardıma çağırdım o kadar. Boş yaptık <laughs> mid oynamadığımız için.
Güzel güzel. Ben acayip öndeyim şu anda.
Güzel güzel. Bizim için de iyi oldu ya. Ama ben killer bende kalmadı hiç. O sıkıntı bir tık. Azir'de iki kill kalmış.
Sen bir yolunu bulacaksın Asım.
Vallahi bulacağım mı?
Boşnak Eğri Toblenis.
<laughs> Ya adamlar çok vuruyor.
<laughs> Birlikte benchleyen adam.
Ya oğlum ba vallahi sövecekler. Lan deme şunları.
<laughs> Ayakkabın yok lan bunun.
Herife alt level ettim.
Ayakkabısı yok.
Oğlum bu herif ne böyle ya?
Ben bunu var ya ne döveceğim şimdi bu dallamayı chat.
Oğlum yüz yirmi yedi A P'si var oğlum bu herifin. Nasıl böyle bir şey olabiliyor?
Öldü bu. Tak. <laughs> Baby Freeze'e devam ki mi yapsam ya bakayım. Hemen bir ee... ne... Neyse konuş.
Koşuyorum koşuyorum. Ne yapıyor Azir?
Hemen bir analiz tarzı bir şey diyecektim de. Analiz değil tam olarak istediğim kelime. O yüzden bulamadım. Söylemiyorum.
Base atmayacağım.
Hadi ulti. Hadi ulti gelsin artık. Gelmedi. Uf, fena çaldım ha. Ben böyle K S atmadım hayatımda. Flash yok adamın.
Bak chat, az önce Mercs'ü almamış olsam flash'ı kaybedecektim adamı kesmek için. Ama Mercs'ün olduğundan dolayı şey bile yapmama gerek kalmadı. Flash'ım duruyor yani.
Hoppa. Yok sana base. Şuraya pinkimizi koyalım.
Gankli mi bir de?
Vallahi manası yok bu herifin.
Summoner ne? Var mı her şey?
Vardır. Flash'ı yok, flash'ı yok.
Okey. Ultisi?
Var. Manası yok ama bir tık.
Aa bir dakika manası bitti. Bir, biraz daha bir tane daha skill kullanırsa arkadan flash ulti atacağım. Okey.
Pushluyorum. Tamam.
Aa level atladı. Ultiye manası yetiyor. Goal'la dive'layalım şu.
Oğlum Ignite var.
Ölmüş.
Ben öleceğim bu arada. <laughs> Bana girecek.
Ben go goal'luyorum ya. Sana ulti atıyorum, atıyorum ultiyle, okey?
Goal'a bakalım. At.
<laughs> Lavuğun içinden geç.
Güzel. Ignite'ı da sana attı yanlışlıkla, bana atacaktı yazık. Güzeldi bayağı bu arada ha.
Lavuğun içinden geçti.
Helal oğlum.
Pink ward var burada.
Ha, vurma artık ya. Çok uzaktan vuruyor abi bana.
<laughs> Ya Azım tamam ne bu?
Saldıramıyorum.
Şu itemle bir Q alsan full H P alıyorsun zaten kardeşim.
E zaten orası öyle. Geliyorum lan o adama. Ne yapıyor?
Ne yapıyor? E, golem alıyor bu arada.
Duruyordur o orada.
Golem alıyor. Golem alıyor bence. Git golemle kes adamı. Flash'ı var. Ultisi var. Bravo.
<laughs> Buna karşı mı oynuyordun lan? Bravo be.
Oha!
Oynayışa bak herifin.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs>
Ay adam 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 tilt. Adamı oynayışımla ezici oynayışımla tilt et.
Aynen tilt etmişsin. Doğru diyorsun. Tamam, pardon pardon. Harbi adamın ne yaptıysan adamın eli kolu tutmaya tutmaz hale gelmiş oğlum. Helal olsun lan.
Evet evet adam dedi ki o niye oynuyorum ki böyle setler varken bu dünyada.
Aynen do adam yazık oğlum, öyle de yap, yapılmaz lan. Yazık herife.
Şey düşünüyor. Ne kadar oynarsam oynayayım bu adam kadar asla iyi olamayacağım. Neyse çok boşluk yeter artık. <laughs> Tutuyorum.
Ah, kanon kaçtı. Tamam, ben base atıyorum.
Ben bir de dive'e geliyorum.
Ben base atıyorum, atamayız atamayız.
Da dive'layalım onu.
Kanka dive'layamayız, dur dur salsan.
Dive'layalım.
<laughs> Ben base ben base vallahi base ben base.
<laughs> Tamam o midwave'i almaya gelsin. Flash'ı var mı?
Alabilirsin mid wave'i. Flash'ı va- var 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 flash'ı var. Oğlum Rek'Sai'ye bak, herkes öldürüyor ya Rek'Sai'yi direkt.
Ya şerefsiz herif ya. Şu adamın arkasından flash ulti smackdown çekesim geldi ya.
E'sini al da manası bitsin.
Deniyorum, oyunu kazandık zaten.
Yapma, flash atma sakın. <laughs> Flash atma sakın. Uf, Rek'Sai'ye bak, herkes öldürüyor oğlum, adam dominating. Geliyorum ona.
Güzel güzel güzel.
Oo, nasıl öldürdün lan onu, izlemiyordum. Oğlum adamı nasıl yakaladın az önce? Yakalayamıyordun. Bana da öğretir misin Armut abi?
<laughs> Vay bak benim setim diğer karakterlerime göre kötüdür. Yani anlatabiliyor muyum? Diğerleri nasıl klasmanda?
Ah.
Chat sen anla, ben susayım sen anla.
<laughs>
<laughs> Ay fena delusional bir pislik aldım. Bir tane ezik adamın tekini yendik diye götüm çok kalktı.
Aha geliyorum, bak bak ne yapıyor bunlar? Sen de gelsen bura win ya direkt.
Gerek yok ya, ben sana güveniyorum.
Bir tanesini çaldık en azından.
Ee, G G thank you yazmanın zamanı geldi. <laughs>
G G thank you. <laughs>
Adam bot wave'i freeze ya. Ulan Vladimir seni.
Ulti atmasaydım keşke ya. Adam farm, farming yapıyor.
Boklu seni.
Aha kule koydu bu adam. Ben kaçıyorum.
Ultisi yok bu arada. Tek, teklemiştin onu. Ha, ultin yok.
Neyle tekliyorum lan, ultim de yok. E ile girdim adama zaten. E tutması lazım ya.
Hop.
Ya farmlarımı bırak artık ya. Az önceki wave'imi de aldın.
Ben ona gank'i geliyorum. Benim ulti doksan saniye.
Hadi bakalım.
on iki kaç acaba? yüzde yirmi kullanma var.
Stopwatch'um var.
Buraya bak. Oh.
Güzel zoning. Kuleyi alıyorum.
<laughs>
Uf, bu ne?
Bak bak zoning zoning zoning.
Dur kuleyi alıyorum. Vay, güzel zone. Korkudan adam E attı bak. Güzel güzel. Şuraya ward'u çakalım bir tane de. Bu Vlad wave freeze'liyor.
Şu wave'i almam lazım. Life. Ha eğlensin, biz orada mid, mid ikiyi almamız lazım. Şunu bıraksana. Dur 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 dur. Asım asım.
Bu adam pro çıktı. Bak şurada adam bunu alıyor. Vermeyelim bunu.
Ben biraz low H P kaldım bu arada. Ölürsem oyun gidebilir.
Gel gel.
Ben böyle çok oyun kaybettim.
Uf, ben de yarı canım.
<laughs> Salalım ya burayı.
Shutdown'ları verirsek biter oyun ha.
Jungle camp'leri alalım adamların. Red'leri on beş saniye falan çıkıyor.
Buraya gelecek adam. Bak çıktı.
Aa oha. Oh nice, on beş saniye.
Şuraya pink'i bıraktım ben ya.
Asım go go go.
Ne yapıyor onlar? Öldük mü acaba?
Biliyordum burada bir şey olduğunu da.
Geldim.
Alamadım onu. Rift alıp oyunu bitirmek lazım aslında hızlı bir şey. Öyle oynamam Rek'Sai'cim.
Gerçek değil, gerçek değil.
Öldürmeyin onu. Ah!
O bir rüya. <laughs> Sal sal. Güzel. Bot lane'ları tilt olmuş adamların ya.
Dive'layalım bunları ya. Rek'Sai Allah aşkına Rift al Rek'Sai'yi.
Aha burada. Ah be şu E'deyse.
Ah be, nice try.
Aa görüyoruz mu? Burada adam, burada burada. Canı çok az.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Koşuyorum koşuyorum.
Aldın onu, aldın. Uf, Vayne'e bak.
Güzel.
Herkes öldürüyor. Tamam güzel ya.
Bitti ya.
Herald ve Drake var.
Şu kuleyi alalım ya direkt.
Lan gir, öldüremiyoruz mu adamı? Çok öndeydi.
Bence buradan
Almayın onu, alma alma.
çok kaşınıyorlar. Dönüp tekme atacağım şimdi şunlara.
Ben Zhonya alıyorum o zaman ikinci tane. Hiç alasım yoktu.
Okey, Trinity bitti.
Zhonya almasak mı?
Direkt Baron alalım ya.
Bize heal reduction lazım ama sende var. Ben almıyorum morali o zaman.
Hiçbir şey gerek yok ya bize.
Ben direkt Deathcap almayı seviyorum ya bu çarı ama Oblivion Orb'u çekeyim ya.
Direkt oyunu bitirmeye ihtiyacımız var. Al al. Direkt deathcap al. Ya.
Oblivion Orb güzel olacak gibi.
T P var mı? Asım.
Var.
Asım gelsene. Gel gel.
Geldim. Hangisine? Azire mi?
Azir.
Gördüler bu arada. Şuradan giriyorum.
Tamam sen devam et. Bunu öldür.
Asisti aldım ondan. Şuna bak. Nerede ulan bu adam? Şurada bir yerde bu arada. Oha, tek attım.
Kanka canım çok az ya. Ben kaçtım. <laughs> Pink var orada, ward var. Oğlum bana ignite falan atıp bir şeyler atıp atıp öldürüyorlar beni abi yolda koşarken.
Gördüm. Baron alalım. Baron alalım ya. Adamda Guinsoo var, Aten Ardent var. Let's go. Free Nash.
Oo, Owain var ya ne taşır bizi şu an. Random Devourer. Devourer. Devourer.
Tamam. <laughs>
Okusana bir hadi oku.
Random Devourer. <laughs>
<laughs> Ya gülmesi kolaydı. Nerede bu Shaco?
Dediğim ses gelmedi mi?
Dedi. Geldi işte o yüzden dedim ya iğrenç okudun. Random.
Canım sağ olsun. Alsın canım sağ olsun.
Random. Random.
Random Devourer.
Devourer. Devourer.
Aynen, bence Devourer.
Devourer. Devourer.
Tamam neyse, niye böyle bir şey yapıyoruz aslında ya?
Ama öyle İngilizcemizi geliştiriyoruz.
<laughs>
League of Legends oynarken bir yandan İngilizcemizi geliştiriyoruz.
Bıyık gitmiş H O eyvallah.
Bıyığını mı kestin lan? Yok şu dünkü hali mi?
Yani biraz bıraktık.
Dünkü halini diyorsunuz.
Yok yok. Dünkü halim değil, dünkü halim değil. Kısa, daha onu da kısalt. Şu lanet olası oyunu bitirmek istiyorum ben.
Ultisi yok Canan'ın. Fena vuruyorum ha.
Azir oha ne kadar çok vurdu lan Vayne'e. Oo, trap'e bak Shaco'nun. Bitirelim midden ya. Topu salsanıza. Go go.
Ben ikini alalım ya. Midi zaten alacağız.
Bitirelim ya. Biter biter. Dive'larım ben direkt bunları. Hatta onları mı kes?
Emin misin?
Bak onları zon sandviç yapalım bunları ya.
Yapalım. Ben ikini alıp bitirme taraftarıyım.
Ölüyor muyum lan?
Gerçeği nerede onu ya? Ölüyorum. Vurmayın lan ona. Oğlum bu ne? Şunu bir uzaktan öldüreyim. K D M'i bozamam yani bir basit bir Shaco için.
Ah, az kalsın ulti atıp ölüyordum adama.
Bitiyor mu oyun? Bitiyordur herhalde.
Daha hala ulti duruyor bende.
Shaco tek atmasın. Yok atamaz.
Yok yok, hiçbir şey yapamaz ya.
Lan!
Neredesin?
Lan asist alamıyorum.
Nasıl kesti? Nasıl kesti çocuğu? Lan bu bitiremiyoruz.
Bitmiyor oğlum gel.
Ay niye bloklamıyorum lan?
Bak.
<laughs> Çıktım önünden. Özür dilerim.
Q yemedim ki zaten. <laughs> Niye üzülüyorsun? Q yemedim. Herif E basic'le öldürdü. Uf vur oğlum. Kaybettik bu arada oyunu.
Ah be, keşke yenime vursaydım.
Bak ikini de alamadık işte ya dedim ben abi bitmiyor oyunlar.
Ya Asım ama sen trollüyorsun. Adamı kovalıyorsun.
Hayır abi trollemedim. Kimseyi kovalamadım abi.
<laughs> Bizim takım adam kovaladı.
Kaybettik G G. F F.
Hadi oğlum.
Yok mu F F vermemiz bir anda?
Aha güzel güzel. Düştü düştü.
Tamam bizde oyun bizde. Bot da düştü. F F.
G G. Let's play for Drake diyor bak bizim adam, gördün mü?
Hmm.
Tilt oldu kanka.
Play for Drake. What the fuck are you talking about? Go and.
Oğlum bak tilt olacak. Tilt olacak adam. Bak şimdi sövsün sana bir.
Kardeşim go and ya.
Sana sövmüyorlar mı hiç ya böyle sinirlenip?
<laughs> Ya bana kim onlar ya?
<laughs> Bana fena sövüyorlar bir şey deyince.
Bana kimse sövmez.
Ben konuşmuyorum artık.
<laughs>
Ben de Morello aldım ya. Morello iyidir.
Ben garip bir build deniyorum.
Güzel oğlum gayet. O Vlad mesela seni böyle bir beş yılda keser herhalde iki kişi.
Bir şundan bir bundan aldım. Oğlat bokumu yer ya. Bitirelim şu lanet oyunu.
Çok ayıp oğlum bu. Banlanırsın oğlum böyle konuşursan. Ve Sirdar kurallarını biraz daha saygı duymanı isteyeceğim senden.
<laughs> Ben be, be, bad boy e-sporcuyum ben. Bad, bad boy e-sporcu.
Oo.
Oh be, daha beş kişiye sevdik. <laughs>
Oğlum Ezreal üç item olmuş.
Hallederiz ya.
Bana çok vurur.
Oha öldüm.
Shaco burada değil miyiz?
Nasıl stun yemedi ya o adam?
Lan gel ulti basayım bir gel şu range'ime gir.
Helal.
<laughs>
G G. YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Ya.
<laughs> Oo iyi puan. Oo Master yirmi üç puan oldum. yirmi altı puan geldi. What the fuck?